Mağara ve kayalık videomdan tekrar merhabalar arkadaşlar. Bir süredir mağara ve kayalık videosu çekememiştim arkadaşlar. Bugün yine enteresan bir yer buldum. Bunu sizlere göstermek adına bu bölgeye geldim. Daha önceki mağara ve kayalık videolarımdaki yapıya yakın. Tabi bulunduğum yer yürümek adına zor bir mekan arkadaşlar burası. Daha önceki videolarımda da bu tarz oyukların olduğu mevcuttu arkadaşlar. Şimdi burada da yine bir oyukla karşılaştık. Burası daha farklıymış arkadaşlar. Şu bölge. Biraz daha yaklaşarak bu kısmı alayım arkadaşlar. Şöyle baskı uygulanmış gibi bir oyuk. Tabi iç kısımlarda şöyle delinmeler görülebilir. Bunlar mevcut. Şurada da yine var. Böyle bir kaya ve mağara oluşumu arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Bakalım daha bizi neler bekler. İşte burası harikaymış. Üst kısma çıkmayı isterdim ama Yukarıda şöyle bir oyulma var arkadaşlar. Aşağı kısmı da aynen bu şekilde. Tabii hava rüzgarlı olunca seste yine olumsuzluklar meydana geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Rüzgar şu an artışa geçti. Öyle gidiyorum ama arkadaşlar yol var mıdır? Tam bilgim yok bu. Bu şekil ilerlememe rağmen yani yürümekte biraz güçlük çekiyorum şu an. Bulunduğum bölge biraz eğimli. Evet arkadaşlar. Bu şekilde ileriye doğru uzayan bir mağara ve kaya yapısıyla videomu burada sonlandırmak istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ettim. Çok sağ olun değerli arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım. Tekrar görüşene dek hoşça kalın arkadaşlar.